Merhabalar, İnsan ve Toplum Bilimleri Araştırmaları Dergisi için danışmanım doktor öğretim üyesi Saadet Sağtaş'la yüksek lisans tezi çalışmamdan türettiğimiz Covid on dokuz pandemi döneminde tüketicilerin mental iyi oluş halinin online anlık satın almaya etkisi adlı makalemizden bahsedeceğim. Bilindiği üzere Aralık iki bin on dokuzun son aylarında gündeme gelen Covid on dokuz virüsü kısa bir sürede Dünya Sağlık Örgütü'nün belirttiği gibi bir pandemiye neden olmuştur. Bu pandemi günlük ve iş yaşam, yaşamımızı değiştirdiği gibi tüketici davranışlarını da etkilemiştir. Yaşanan bu değişimler sadece e, ekonomik açıdan değil, bireyin yaşantısındaki değişimlerle birlikte kişinin mental sağlığını da etkilemiştir. Çalışmanın modeline ilişkin genel tanımlardan kısaca bahsetmek gerekirse, mental iyi oluş kavramı Dünya Sağlık Örgütü'nün belirttiği üzere kişinin kendi yeteneklerinin farkında olduğu, yaşadığı stres ile baş edebildiği, hayatında üretken ve verimli olup yaşadığı topluma katkıda bulunması olarak tanımlanmaktadır. Bu tanım akıl sağlığı yerinde olan bir bireyin işlevsel bir ruhsal bozukluğu dışında herhangi bir hastalığa yakalanmasının yeterli olmadığını vurgulamaktadır. Tennant ve diğerleri iki bin yedi yılında mental iyi oluş haline ilişkin geliştirdikleri ölçek çalışmasında diğer ölçeklerin sadece hedonik ve veya e, eudaimonik e, boyutlarının ele alındığını, fakat yaptıkları çalışmanın bu her iki boyutu da kapsadığından bahsetmişlerdir. Bu iki boyut mental iyi oluşu e, kavramada daha etkili olabilmektedir. Hedonizm diğer adıyla hazcılık ilk, ilk olarak felsefi bir açıdan incelenmiştir. Milattan önce dört yüz otuz beş üç yüz elli beş yılları arasında yaşayan Sokrates'in öğrencisi e, Aristippos'a kadar dayanan bir öğretidir. Bu kavram insanların ve davranışlarının en büyük gayesinin haz alabilmek için planlanması gerektiğinin ve de her zaman haz alabilmesine yönelmesinin uygun olacağını düşünen felsefi bir görüştür. Hedonik tüketimde insanların yaşamını kolaylaştırıp konforunu arttıran ürün veya hizmetlerin kişide yarattığı heyecan ve eğlence ön plandadır.
Teknolojiyle birlikte kişinin satın alma eyleminin değişmesi ve internet ile yapılan satın alımlar hedonik tüketimin temelindeki haz alma ve mutluluğu sağlamada oldukça etkilidir. Eudaimonik yaklaşımın temeli Aristoteles'e kadar dayanmaktadır. Aristoteles hedonik mutluluğun ilkel ve kaba olduğunu savunmuş, ayrıca insanların arzularının kölesi olmasına sebep olduğundan bahsetmiştir. Aristoteles'e göre gerçek mutluluk, erdemli olmak ya da erdemli olmaya değer bir yaklaşımın mükemmelliğinden geçmektedir. Bir başka ifadeyle hedonik iyi oluş yaşamdaki mutluluk ve tatmin ortaya çıkarken eudaimonik iyi oluş, iyi bir yaşam ve bunun bir süreç ile elde edilmesi olarak ortaya çıkmaktadır. Modelin diğer değişkenleri algılanan fayda ve algılanan zevk kavramıdır. Davis'in bin dokuz yüz seksen dokuzdaki çalışmasında belirttiği üzere bireylerin herhangi bir teknolojiyi kullanıp yapmakta oldukları eylemde performanslarını arttırabilmelerine yönelik eğilim ve düşünceleri algılanan faydanın tanımı olarak ifade edilmektedir. Algılanan faydanın online alışveriş açısından olumlu yönde bir etkisi yarattığı söylenebilir. Ayrıca e, online alışverişin bireyde algılanan fayda açısından keyifli bir anlamı olduğu da söylenebilir. Algılanan zevk kavramının ise bir kişi e, kullanmakta olduğu sistemi genel olarak değerlendirdiği e, zaman bu sistemdeki özelliklerden ve etkinliklerinden oluşan algısından eğer e, keyif alıyorsa kişi sistemin performansının dışında kullanımına yönelik bir tutum da sergileyebilmektedir. Modele ilişkin son kavram online anlık satın almadır. İnsanların çoğu davranışlarının ardında onları biyokimyasal ve e, psikolojik olarak tetikleyen dürtüler e, mevcuttur. Psikolojik dürtünün güvenilir ve kapsamlı bir tanımına bakılırsa Rook bin dokuz yüz seksen yedide bu kavramı e, güçlü, bazen karşı konulamaz bir dürtü, düşünmeden harekete geçmek için ani bir eğilim olarak ifade etmektedir. Tüketicinin psikolojik dürtüleri aniden ve kendiliğinden başlar e, ve bu dürtü tetiklendiği anda aktif hale gelir. Ayrıca bu tür alışverişler yapan tüketiciler e, bir ürünü seçmek yerine hızlı bir şekilde satın alma deneyimi yaşarlar. Bu durumda e, dürtüsel davranış düşünmeden kendiliğinden ortaya çıkabilmektedir. Online ortam ise tüketicide anlık satın alma dürtüsünü e, harekete geçirerek tüketiciyi anlık satın almaya teşvik etmektedir. Online alışveriş yapan tüketicinin fiyatları kıyaslayabilmesi, bilgiye ulaşımı ile satın alma davranışının rasyonel olması beklenmektedir. Fakat tüketici rasyonel davranış göstermeyerek hedonik ve e, deneyimsel bir bakış ile daha az hedefe yönelik bir davranış sergileyebilmektedir.
Web sitelerinin tüketiciyle ürün arasındaki etkileşimi keyifli hale getirmesiyle birey internet ortamında daha farklı bir deneyim yaşamaktadır. Son olarak Covid on dokuz salgınında online ortam daha popüler hale gelmiş. E, tüketiciler ve işletmeler için günlük hayatın bir parçası e-ticarette önemli bir gelişim göstermiştir. E-ticaretin salgın döneminde yükselmesinin başlıca sebepleri arasında online ortamda e, ürün çeşitliliğinin olması, karşılaştırma yapma imkanı tanıması, indirimler, kampanyalar, fiziksel ortamın getirmiş olduğu kısıtlamaların olmayışı ve de e, ödeme yöntemlerinin uygulanabilirliğinin kolay olması sıralanabilir. Ee, tabii salgın döneminde tüketici marka güvenilirliğinin yanı sıra ürün satın alımından teslimine kadar e, sürecin hijyenik olmasını da talep etmekte ve satın almada bu da önemli bir kriter olmaktadır. Psikolojik açıdan e, ise Lee ve diğerlerinin SARS salgını sonrasında bireylerde en çok rastlanılan psikolojik rahatsızlıkların depresif bozukluklar e, ve travma sonrası stres bozukluğu e, olduğunu belirttikleri, buna benzer sonuçların MERS salgınından sonraki süreçte de e, görüldüğünü belirttiklerini söylemek mümkündür. Buna benzer sonuçların e, dışında Covid on dokuzun kolektif travmaya neden olan bir kriz olması ve kendine has özellikleri nedeniyle travmaya e, yeni bir bakış açısı sunduğu düşünülmektedir. Küresel kapsamına ek olarak bu salgın aynı zamanda toplumun tüm kesimlerini e, olumsuz yönde etkilemiştir. Tüm bu kavramlardan sonra araştırmanın amacı ve öneminden bahsetmek gerekirse bu çalışmada Covid on dokuz salgın döneminde tüketicinin yaptığı harcamaların mental iyi oluş halinin online anlık satın alma davranışı üzerindeki etkileri incelenmektedir. Tüketicinin e, online alışveriş davranışsal niyetini etkileyen algılanan fayda ve algılanan zevk kavramlarının online anlık satın alma üzerinde doğrudan bir etkiye sahip olup olmadığının incelenmesi de araştırmanın kapsamına dahil edilmiştir. Salgın döneminde tüketicinin mental iyi oluş halinin online anlık satın almaya olan etkisinin araştırmasının literatürde ilgili boşluğa katkı sağlaması, ayrıca araştırmacılar dışında çalışmanın uygulayıcılar ve firmalar açısından da incelenmesinin fayda sağlayacağı düşünülmektedir. Araştırmanın evreni ve örneklerinden bahsetmek gerekirse, araştırmamızın evrenini web siteleri ve bu sitelerin mobil uygulamaları üzerinden online alışveriş yapan on sekiz yaş üzeri yetişkin kullanıcılar oluşturmaktadır.
Örneklem ise araştırmaya gönüllü olarak katılan dört yüz katılımcı oluşturmuştur. Bu kapsamda evrenin temsil etmesi açısından tesadüfi olmayan kolayda örnekleme yöntemi ile veri toplanmıştır. Ayrıca ölçeklerin ve modelin sınanması için S P S S ve AMOS programlarından yararlanılmıştır. Bulgulardan kısaca bahsedecek olursak, katılımcıların cinsiyet dağılımlarına bakıldığında yüzde altmış beşinin kadın, yüzde otuz beşinin erkek olduğu görülmektedir. Eğitim durumunda katılımcıların yüzde elli dördü lisans mezunu ve medeni durumlarına bakıldığında yüzde yetmiş iki nokta beşinin bekar olduğu görülmektedir. Yaş aralığı incelendiğinde yüzde elli beş nokta beş oranıyla yirmi beş otuz dört yaş arası katılımcıların çoğunluğu oluşturulduğu söylenebilir. Çalışmaya katılanların yüzde elli sekiz nokta beşinin aylık online alışverişlerine iki yüz T L'den daha fazla para ayırdıkları görülmüştür. Ayrıca Covid on dokuz pandemi sürecinde yüzde altmış üç nokta sekizi online üzerinden ürün alımlarının arttığını belirtmiş. Katılımcıların yüzde otuzu ürün alımlarında bir değişiklik olmadığını belirtmiş ve yüzde altısı ürün alımlarının azaldığını ifade etmişlerdir. Çalışmada ölçeklerin güvenilirlik analizi e, incelendiğinde tüm ölçeklerin Kalaycı'nın iki bin on yılındaki güvenilirlik analizine ilişkin bilgilerine e, göre yüksek güvenilirlikte olduğu görülmüştür. Tabaşnik ve Fidel iki bin on üç yılında yapmış oldukları çalışmada çarpıklık ve basıklık değerlerinin eksi bir buçuk artı bir buçuk değer aralığında olabileceğini belirtmişlerdir. Çalışmamızda ölçek maddeleri bu değer aralıklarındadır. Ölçeklerin ve modelin doğrulayıcı faktör analizinde uyum değerleri incelendiğinde ise ölçeklerin ve modelin uyum değerlerinin kabul edilebilir ve iyi uyum değerlerini karşıladığı görülmüştür. Ölçek maddelerinin regresyon değerlerinin P sıfır nokta sıfır sıfır bir değerine göre anlamlı bulunduğu tespit edilmiştir. Yapısal modelde beş hipotez incelenmiştir. H bir hipotezi Covid on dokuz salgında tüketicinin mental iyi oluş hali online anlık satın alma davranışını pozitif yönde etkilemektedir. Bu hipotez yol katsayılarına bakıldığında P değeri sıfır nokta sıfır sıfır beşe eşit olmadığından desteklenmemiştir. H iki hipotezi Covid on dokuz salgınında mental iyi oluş hali online alışverişte algılanan zevki pozitif yönde etkilemektedir.
H üç hipotezi Covid on dokuz salgınında mental iyi oluş hali online alışverişte algılanan faydayı pozitif yönde etkilemektedir. Ve H dört hipotezi Covid on dokuz salgınında online alışverişte algılanan zevk online anlık satın alma davranışını pozitif yönde etkilemektedir. H iki, H üç ve H dört hipotezleri P değeri sıfır nokta sıfır sıfır beşe eşit olduğunda desteklenmiştir. Son hipotez H beş hipotezi Covid on dokuz salgınında online alışverişte algılanan fayda online anlık satın alma davranışını pozitif yönde etkilemek, etkilemektedir. H beş hipotezi de P değeri sıfır nokta sıfır sıfır beşe eşit olmadığından desteklenmemiştir. Araştırmada elde edilen sonuçlara göre mental iyi oluşun online anlık satın almada doğrudan olumlu bir etkisinin olmadığı tespit edilmiştir. Mental iyi oluşun algılanan fayda ve algılanan zevk üzerinde olumlu bir etkisine rastlanırken, algılanan zevk kavramının online anlık satın alma üzerinde olumlu bir etkisinin bulunduğu, fakat algılanan faydanın online anlık satın alma üzerinde olumlu bir etkisinin bulunmadığı araştırmada tespit edilen diğer bir husustur. Benzer çalışmalarda örneğin Çelik ve e, Dülek'in iki bin yirmi yılındaki çalışmasında mental iyi oluşun online fiili satın almaya doğrudan bir etkisinin olmadığı belirtilmiştir. E, bu da bizim makalemizdeki H bir hipotezini destekler niteliktedir. Bir paralellik vardır. Aynı çalışmada online algılanan faydanın online fiili satın alma üzerinde olumlu bir etkisi tespit edilmiştir. Online algılanan zevkin ise online fiili satın alma davranışı üzerinde olumlu bir etkisine rastlanılmamıştır. Burada da makalemizle tam tersi olarak bizde algılanan zevkin online anlık satın alma üzerinde olumlu bir etkisine rastlanılmıştır. Mental iyi oluşun online anlık satın almada etkisinin ve algılanan faydanın online anlık satın alma üzerinde doğrudan bir etkisinin bulunmamasının bazı sebepleri olabilir. Bu sebepler arasında tüketiciye yöneltilen soruların bir ay içerisindeki mental durum ve satın almalarına göre değerlendirmeleri istenmiştir. Tüketiciye son bir ay içerisindeki düşünceleri yerine salgın döneminin tamamı göz önünde bulundurarak soruların cevaplandırılmasıyla elde edilen sonuçlarda bir farklılık gösterilmesi olasıdır.
Farklı katılımcılar ile demografik özellikler değişken olarak e, eklenip mental iyi oluş ve anlık satın almanın arasında bir ilişki olup olmadığı incelenebilir. Tüketicinin salgın döneminde kaygı ve stoklama talepleri göz önünde bulundurarak, e, bulundurularak yeni bir model kurulup temel ihtiyaç ve özel ihtiyaçların arasında arasındaki farkların anlık satın almayı etkileyip etkilemediği de incelenebilir. Sonuç olarak çalışmada e, birey psikolojisi ve tüketici davranışlarının salgın dönemindeki etkilerinin incelenmesiyle online ortamda faaliyet gösteren organizasyonlara ve ilgili literatüre katkı sağlaması hedeflenmiştir. Uygulama geliştiriciler bireyin psikolojisi doğrultusunda farklı ve ruh haline göre tüketicinin satın alma davranışı için yeni stratejiler geliştirebilirler. Web arayüzlerinin tasarımlarının daha rahat bir kullanım deneyimi sağlaması, tüketicinin online alışveriş deneyiminde daha fazla ürün karşılama, karşılaştırması yapabilmesi, farklı fiyatların incelenmesi veya diğer tüketicilerin tecrübelerine ulaşabilmesi daha faydalı olabilir. Ödeme yöntemlerinin kolaylığı ve belirli ödeme yöntemlerinin tercihine göre e, tüketiciye indirim ya da kupon gibi seçeneklerin sunulması da bir diğer seçenek olabilir. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, keyifli okumalar. Eğer farklı görüş ve önerileriniz varsa makalede belirtilen e, mail adreslerinden bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler tekrar.